E, ismim Jalin Zurnacı. E, yeni yerleşim yerinden ilk önce tabii ki bir istihdam istiyorum yani. Kesinlikle iş imkanlarının yaratılması gerekiyor. Hani oradaki e, orada nüfusun e, olması için, orada nüfus barındırmak için. E, kesinlikle gençler için sosyal e, tesisler, sosyal alanlar, hani aktivite alanları olmasının gerektiğini düşünüyorum. Ee, başka tabii ki kesinlikle bir hani bir bölgenin kalkınması için oraya bir üniversitenin kurulması da şart olduğunu düşünüyorum ve e, kesinlikle bir meslek yüksekokulu ya da yüksekokulu özellikle de turizm bölümünde de açılabilir. Çünkü yeni yerleşim yeri hani turizm alanında yapay turizm e, için bir sürü hani aktivite yapılacağı söyleniyor. Böyle planlar falan filan dahil edilmiş. Bu yüzden e, kesinlikle turizm bölümünde de bir e, yüksekokul açılmasını e, istiyoruz. İnşallah yapılır ki yapılacağına da inanıyoruz zaten. E, il ekonomisini de çok fazla etkilediğini düşünüyorum hani. E, mesela e, şu yeni yerleşim yerinde şey e, daha çok böyle büyük otel yatırımları değil de daha çok böyle küçük butik otel tarzı ya da ev pansiyonculuğu da gelişebileceğine ben inanıyorum. Çünkü Yusufeli zaten büyük otel yatırımlarını kaldıracak bir durumda değil. E, küçük bir ilçe olduğu için. E, o yüzden ev pansiyonculuğunun gelişebileceğini, yani insanlara burada hani e, sonuçta dünyanın üçüncü büyük barajı olacak. İnsanlar buraya konaklama ihtiyacını karşılayabilecek bir derecede olması için e, ev pansiyonculuğu gelişebilir turizm alanında. Zaten bir bölgenin kalkınması için kesinlikle bir turizmin e, ihtiyaç duyulduğunu söyleyebilirim tabii ki.
Ben Asiye Demir. Öncelikle vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Yeni ilçemiz, yeni yerleşimimiz. Özellikle yani bu ilçemizden daha farklı bir şekilde, daha imkanları gelişmiş bir şekilde olmasını isteriz.
Örneğin?
Örneğin biz gençler adına hani daha böyle ilçede kalmamız için iş imkanı olaraktan olsun, yerine göre hani eğlence olarak, eğitim olarak daha gelişmiş olmasını isteriz. Ee, onun haricinde yine turizm olarak, turizm olarak e, daha böyle sosyal aktiviteler olarak da yeni yeni tarz bir şeylerin geliştirilmesini isteriz yani. E, ilçemizde zaten hani daha önceden de yapılan rafting vardı. Bunun geliştirilmesini isteriz. Raftingi, kanosu, e, kiliselerimiz var mesela. Bu kiliselerin daha böyle turizme e, açılmasını, daha tanınmasını isteriz. E, dağlarımız var. Bu dağlarımızda geziler daha böyle turist, evet, sıkı yapılmalı, daha turist vesaire çekilecek şekilde e, yayınlanmalı.
Sıkı yapılmalı.
Bunun hani geliştirilmesini isteriz.
E, ismim Ayşe Aydın. İlgili neler söylerim? E, ilçemizin tabii ki buradan daha güzel olmasını isteriz. E, iş açısından, sosyal aktiviteler açısından. Küçük atölyeler kurulabilir. Hani insanları burada tutmak için göç veren bir ilçe değil de göç alan bir ilçe olmayı isterim.
Ee, şartlar daha da iyileştirilebilir. Hani üniversite fakültesi olmasa bile yüksekokul tarzında okullar da açılabilir.
Evet.
Turizmle ilgili e, Borçka'da falan yapılan barajlarda hani balıkçılık olsun, küçük tesisler olsun kurulu bir şekilde orada gayet düzenli bir şekilde işliyor. Bizim burada da aynıları yapılabilir.
Yapılabilir diyorsun.
Aynen.
Gençler bunu mu düşünüyor?
Gençler bunu düşünüyor. Çünkü iş lazım. Hani burada kalmak için bize iş lazım. İş olursa da hani göç veren bir ilçe değil de yerli halkı yerinde duran bir ilçe olabiliriz. Farklı bir yere gitmemize gerek kalmaz.